Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kalemliğimizi hazırlıyoruz. İlk önce o zaman kalemliğimizi boşaltmakla başlayalım. Şöyle boşaltalım kalemliğimi. Evet arkadaşlar, kalemliğimi boşalttım şu anda arkadaşlar. Kalemliğim böyle sapsade bir tane kalemlik arkadaşlar. Gerçekten çok sade bir kalemlik. Yani eğer bir yere gidiyorsanız bu kalem yani okulda hem çok şık hem de çok güzel bir tane görünüş var arkadaşlar. Hem de çok sade arkadaşlar. O zaman hadi bakalım başlayalım. Neler yapıyoruz. Şimdi ilk önce arkadaşlar silgilerden mi başlayalım? Tamam. Silgilerden başlayalım. Böyle bütün silgimi toplayayım. Şimdi arkadaşlar böyle bir tane silgim var. Çok güzel. Şurasında tokası var. Böyle silince çok güzel yani şekerli silgi. Çok güzel ya. Çok beğeniyorum bu silgiyi. Şuradaki çilekli kokusu muhteşem arkadaşlar. Keşke size de koklatabilsem. Çok güzel kokuyor. Bu da sınav silgim arkadaşlar. Sınav silgim mini bar alıyorum. Çünkü kalemliğimde çok yer kaplamasın. Silgiler olarak o zaman bunu götürüyorum. Şimdi kurşun kalemlerde ve şeylerde. Uçlu kalemlerde. Bir sürü kurşun kalem götürüyorum arkadaşlar. Bu kurşun kalem değil arkadaşlar. Bu arada bunu size anısını anlattım. Anısı diyorum ya. Yani kurşun kalemlerde ve kırmızı kalemlerde. Yumurtlayan kalemlerde. Evet. Tamam şimdi arkadaşlar. Bunları götürüyorum. Bir yumurtlayan kalem. Bir uçlu kalem 07 kullanıyorum. Bir kırmızı kalem. Bir kurşun kalem. Ayaz kalem. Kurşun kalem. Kurşun kalem. Şimdi buna geldim arkadaşlar. Bu öyle garip bir tane kalem ki hem buradan ucu açılıyor hem de burası çıkıyor. Böyle bir tane mekanizma var. Böyle bir şey. Bunu takıyorsun, buradan alttan geliyor. Altındakini de çıkartabiliyorsun. Böyle bir kalemin özelliği var. Bunu arkadaşlar kaç TL almıştım? 1,5'a almıştım arkadaşlar.